Yeni CHP'nin siyasal İslam'ı, Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit. Farklılıklarımıza rağmen barış içinde bir arada yaşayabiliriz. Biz Müslümanlarla müttehit, hılfıl fudul anlayışı çerçevesinde erdemli insanlarla müttefik, bize düşman olmayan ve değer üreten herkesle nimet külfet dengesine dayalı itilaflar kurabiliriz. Tamam, işi ehline vereceğiz. Ehliyet ve liyakat imandan önce gelecek. Hırsızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun mazlumdan yana zalimlere karşı olacağız. 5 şartımız var. Mal, can, namus, akıl, inanç ve nesil emniyeti şart. Herkesin dini kendine ama birilerinin niyeti farklı. Uluslararası derin çetenin ılımlı İslam'ı için CHP içinden birileri anlaşılan gönüllü misyoner olmaya hazır. Bir kısım CHP'liler İYİ Parti ile olan işbirliğinin HDP ve Saadet Partisi ile gerçekleştirilen dirsek temasının CHP'ye karşı var olan ön yargıları paramparça ettiği görüşünde. Birileri ise bunu pragmatizm uğruna oportunizme bir savruluş olarak görüyor. Bunlara göre Ekrem İmamoğlu'nun yıldızının daha da parlaması ve deyim yerinde ise politik bir efsane haline gelmesi, Türkiye'nin, Türk toplumunun ve siyasi arenanın yeniden şekillenmesi sürecini hızlandıran bir katalizör işlevi görmeye başladı. Görünen o ki değişim beklenenden daha çabuk gerçekleşecektir. İmamoğlu'ndan beklentileri Türkiye siyasetinde ümmetçi siyasal İslamcılığa karşı kültürel İslam'ın rol model olması. O onların gözünde hem namaz kılıyor, hem dans ediyor, hem Kur'an okuyor, hem türkü söylüyor. Üstelik bunları samimiyetle yapıyor. Bu nedenle de aklı başında hiç kimseyi rahatsız etmiyor. Tabii bu nasıl aklı başındalıksa. Hem Kur'an okurken şarap içmeyeceğim diyecek, sonra da gidip şarap içecek, Rabbine ve halka yalan söyleyecek. Ayet okuduğunda okudum, anladım, kabul ettim anlamına gelen amenna ve saddakna demiyor mu yoksa? Bakın bu anlayış Müslümanlık anlayışı değil, münafıklık alametidir ki bu kafirlik inkardan daha aşağılık bir durumdur. Bu aklı başında CHP'nin protestan ılımlı Müslüman siyasetçisine göre İslamcı, dinci siyasetçi, dini ve dinsel değerleri siyasi rant için kullanır. Müslüman siyasetçinin kimliği Muhammediliktir. İsevilik, Musevilik gibi yeni bir tanım. Pakistan'daki Ahmedilikten sonra Muhammedi. Müslüman siyasetçi profili 5 temel İslami ilke olarak adalet, ehliyet, liyakat, emanete sadakat, maslahat ve meşveretten söz ediyor. Burada yanlışlıkla da olsa gerek doğru bir tespit var. Birilerine göre İslam zaten demokrasi, sol, sosyalizm içinde münlemiştir. Bunlara göre akla, bilime, ilerlemeye ve aydınlanmaya verilen önem, sosyal demokrasinin de Muhammedi İslam'ın da örtüştüğü alanlardandır. B. Laiklik, egemen ve muharref İslam'ın menfi tesiri sonucu birilerine şaşırtıcı gelse de Müslüman siyasetçinin kimliğini oluşturan en önemli vasıflardan biri de laikliktir. Gerçek İslam'ın ekonomik, sosyal, siyasal alana, yasama, yürütme ve yargıda hiçbir yansıması olamaz. O bireysel bir tercihtir ve kişilerin vicdanında yer edebilir, ve toplumsal anlamda kendini mabetlerle ifade eder. Devlet yönetiminde, eğitimde ve sosyal yaşamda herhangi bir dinin yahut inancın dogmalarını değil, aklı, bilimi ve değişen sosyal koşulları esas alacaktır. Laik olacağız ya, bu yeni CHP İslam'ında birinci şart laikliktir. Laiklikte dinsel ve inançsal dogmalara yer yoktur. Yani hiçbir din ve inancın dogmatik esasları, kuralları ve inançsal umde ve anlayışları egemenlik kaynağı olarak kabul edilemez. Müslüman bir toplum için konuşacak olursak, egemenliğin kaynağı müteal, şan, şeref, kuvvet ve kudret sahibi Tanrı mefhumu yahut onun temsilcisi rolündeki ulema olamaz. Egemenlik halkındır, aklındır, bilimindir. Kur'an'ı ve Muhammedi Tanrı mefhumu, halkta, akılda, bilimde mündemiş olduğundan egemenliği halka, akla ve bilime vermek, Tanrı'nın aşkınlığını savunanların hoşuna gitmese de laiklikle Muhammedi İslam'ın örtüştüğü bir tutumdur. Dinlerin ve inançların kutsal metinlerde yer alan ve büyük ölçüde konjonktürel olan bir kısım hukuki düzenlemeler, tümüyle yahut kısmen yargının esasını teşkil edemez. Yani Türkiye ve çoğunluğu Müslüman bir toplum bağlamında özetle söylersek, İslami manada şer'i hukuk modern hukuka yelenemez. Yani neymiş? Dinin hukuki emirleri konjonktürelmiş. Bu da CHP'nin tarihselci din anlayışı olsa gerek. Cumhuriyet Halk Partisi çevresinden birilerine göre İmamoğlu'nun temsil ettiği dindarlık anlayışı kültürel Müslümanlığa dayanmaktadır. Bu nevi şahsına münhasır CHP Müslümanlığı, egemenliği ulemaya vermedikçe, konjonktürel şer'i kuralları savunmadıkça ve kendi inancı dışındakilere karşı herhangi bir ayrımcılık yapmadıkça kişinin inançlarını yaşaması, dua etmesi, namaz kılması, dinsel gün ve gecelere, dinsel mekanlara ve simgelere ihtiram göstermesi gayet tabidir. Bundan rahatsızlık duymak, radikal dinci hareketlerin ekmeğine yağ sürmektir, dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmaktır. CHP'lilere çağrı şu: dinci, gerici, siyasal hareketlere karşı kültürel Müslümanlık desteklenmeli, sahiplenilmelidir. Zira dinin sosyokültürel realitesinin inkarı, telafisi çok ağır kayıplara neden olmaktadır. Türkiye'de siyasal İslamcılığın nihai yenilgisi, demokratik yollar çerçevesinde ancak ve ancak kültürel Müslümanlığın zaferiyle mümkündür. Bunun alternatifi Jakoben, militarist laik bir yönetimdir ki onun da artık hiçbir biçimde uygulanma şansı yoktur. Bu projeye göre Alevi, Sünni, Caferi, Musevi, Hristiyan, ateist, deist, Tengrici, agnostik bütün yurttaşlarımız çağdaş yurttaşlık ve modern bir ulus olma bilinciyle bir arada tutulacaktır. Cem Kılıç'ın ütopyasının CHP'deki yankısının ne olacağını ben de merak ediyorum doğrusu. Kur'an-ı Kerim okumuş, anlamış ve kabul etmiş insanlarda bir karşılığı olacağını sanmıyorum. Ha, kitaba inanıyormuş gibi görünüp akademik unvanı da bulunan ve dini bir istismar konusu yapanlarla cahillere gelince, benim açımdan FETÖ'nün peşine takılmasıyla tengricilik yapması ya da deist olması arasında çok da fark yok. Elbette her CHP'li bu akla ve imana sahip değil. Bu, Büyük Orta Doğu Projesi'nin arkasındaki yeşil tehlikeye karşı havuç politikası izleyenlerin FETÖ üzerinden beceremedikleri ve yarım bıraktıkları, daha önce de BÇG ile başaramadıkları bir işe CHP üzerinden de bir kapı aralamaya çalışanların tezgahıdır. Bu tezgah, CHP'nin eliyle Müslümanların başına çuval geçirme operasyonunun adı olabilir mi? Millet CHP'yi zaten bu yüzden iktidar yapmıyor. Ya Allah korusun, düşünsenize, Diyanet'e böyle bir adam getiriyorlar. Yahu, millet sapıtmışsa Diyanet'in başına öyle bir adam gelse ne yazar? Biz Firavun'un sarayında Musa'yı buluruz, Nuh'un kavmindensek gemiye binenlerden oluruz inşallah. Asra yemin olsun ki iman edenler, salih amel işleyenler, sabredenler ve sabrı tavsiye edenler müstesna, herkes hüsrandadır. Selam ve duayla.